Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Delta nasıl yüklenir ve key nasıl alınır onu göstereceğim. Google'a giriyorsunuz. Sonra buraya benimle aynı sürüm mü, aynı Delta mı onu bilmiyorum. Delta Executor yazıyorsunuz. Bunu yazıyorsunuz. Sonra buna tıklıyorsunuz, en üsttekine. Buradan neyi kullanıyorsanız onu seçeceksiniz. Sonra ben Android, Android'e bastım. Close. Sonra aşağı iniyoruz. Ve buradan indirmek yazıyor. Buna basın. Sonra close. Buna basın. Sonra ücretsiz indire basın. Reklam gelecek. beş saniye bekleyin. Sonra buradan kendisi çıkıyor zaten. Ya da siz çıkacaksınız. Aşağı iniyorsunuz. Sonra bunu kapatıyorsunuz. Sonra burada indir yazıyor. Buna basıyorsunuz. Tekrar ücretsiz indire basıyorsunuz. Sonra burayı böyle kapatıyoruz. Sonra buradan yine de indire basıyoruz. Yükleniyor. Benimkisi başkaymış arkadaşlar. Neyse, sonra buradan şu üç noktaya basıyorsunuz. Sonra indirilenlere geliyorsunuz. Ve buradan inmiş oluyor. Bunu böyle kuruyorsunuz. Normal kurma işte. Kuruyorsunuz ve geliyor. Normal Roblox logosu, ismi de Roblox. Sonra giriyorsunuz. Hesap falan oluşturuyorsunuz. Arkadaşlar. Bazen olmayabiliyor. Ama genelde oluyor mu bilmiyorum. Bazen çünkü yani kendi hesabınıza girmek bazen olmuyor diye biliyorum ben. Neyse, buradan sonra ee, buraya geldiniz. Sonra e, bir tane oyuna giriyorsunuz. Mesela ben arkadaşımın oyununa gireceğim. Sonra Ee, key almayı göstereceğim size. <clears throat> Key almak bazen bitebilir. Tekrar sorabilir. Key alacaksın diye diyebilir yani. Alman gerekiyor falan diyebilir. Arkadaşlar. Ve gelsin. Sizde loading mi ne yazacak? İndiriliyor mu ne yazacak? on sekize yirmi sekize falan gelince sonra Delta gelecek size. Ee, heh, geldi. Sonra buradan ee, geliyorsunuz. C C I V K. Buna bir kere basıyorsunuz. Sizi ya sayfaya açacak ya da kopyaladığınız linki YouTube ay Google'a kopyaladığınız linki Google'a yapıştırıyorsunuz. Sonra buradan lütfen beş saniye bekleyin, devam etmek. Yani en üstteki beyaza basın. Sonra buradan iptal deyin. Bazı sayfalar çıkabiliyor. Başka sayfalar çıkarsa geri tuşuna basın. Geri tuşuna basın. Başka sayfalar çıkarsa. Mesela şu an bana beyaz ekran geldi. Geri tuşuna basıyorum. Ve geldi. Sonra burada bunun verdiği görevleri yapıyorsunuz arkadaşlar. Böyle beklesek de oluyor arkadaşlar. Şunu açalım. Ama galiba benim bildiğim şeyi kapatmanız gerekiyor. V P N'i kapatmanız gerekiyor. Devam ediyor mu? Ediyor. Arkadaşlar bu süre bitince ben hemen geliyorum. Böyle bekliyorsunuz, sonra sonra göstereceğim işte. Evet arkadaşlar geldim. Ama bakın olmadı. İkisinde de beyaz şey gösteriyor. Böyle yaparsa sayfayı kapatın, ana sayfaya gelin. Sonra kopyaladığınız linki tekrar yapıştırın. Sonra tekrar en baştan oraya gelin, buraya basın. Sonra bir yere gelin.
Ve kaç saniye? on altı saniye diyor. Burada on altı saniye duracaksınız. Böyle aşağı yukarı aşağı yukarı yapacaksınız. Yani sizde daha çok süre verebilir de o süre kadar burada böyle gezineceksiniz ya da onu onun size verdiği görevleri yapacaksınız. Bir oyun satın al diyorsa o görevi yapmayın. Boş bırakın. Yani olmaz ama boş bırakınca. Ee, sonra yeni bir key'de bir tane link kopyalıyoruz ya. Onu tekrar kopyalayacaksınız. Sonra tekrar yapıştıracaksınız. Öyle. Sonra tekrar bu siteye geliyorsunuz. Başka siteye atıyor ya da bunun gibi. Bakın mesela Tiken'de YouTube'a video attı.
yirminci yıla özel P N G ürünlerinde kaçırılmayacak fiyatlar.
Kapa. Sesi. Burada bekliyorsunuz. Sonra e, azıcık daha bekleyeceğiz. Arkadaşlar sizde geri tuşu var mı yok mu onu hiç bilmiyorum da geri tuşu olmayanlarda olmayabilir yani, onu hiç bilmiyorum. Olabilir de olmayabilir de. Şimdi geri geliyoruz ve oldu. Buna basıyorsunuz. Sizde İngilizce yazacaktır. Çünkü ben sayfayı çevirdim, Türkçe yazıyor. Sonra buna bastınız. Ve lütfen beş saniye bekleyin. Sonra buna basıyorsunuz. Sonra geri geliyorsunuz. Ve şuradan copy yazıyor. Buna basıyorsunuz. Şu şeyin üstüne basıp tümünü seç. Kopyala diyorsunuz. Ve buradan çıkıyorsunuz. Size bir V P N de önereceğim. Proton V P N çok iyi. Ama Panda V P N diye bir şey var arkadaşlar. Bakın size göstereyim. Ki şey yapmadan önce. İsterseniz bu V P N'i de şey yapabilirsiniz. Panda V P N yazıyoruz.
Sonra bunu indiriyoruz arkadaşlar. Sonra aç diyoruz. Sonra buradan bir şeyler diyecek. Sonra siz de Fransa'ya bağlanırsanız daha iyi olur. Sonra burada e, yukarı kaldırınca on oluyor. Yani açılıyor V P N ve yukarı kaldırdım, açıldı. Ve şimdi buradan Roblox'a giriyoruz. Siz benim gibi böyle teker teker yapmayabilirsiniz. Ee, o V P N'i sonra da yükleyebilirsiniz. Panda V P N. Sonra e, bağlantılar değil de sonra mesela bir oyuna girin. Herhangi bir oyuna ya da arkadaşınızın oyununa girin. E, bug'a girdi ya. Neyse. Şimdi arkadaşınızın oyununa girince ya da başka bir oyuna girince orada yine o key almak istiyor musun? Şey falan soruları soracak. Sonra oradan oraya şimdiki kopyaladığınız şeyi yapıştırıyorsunuz. Yani şimdi gelecek. Ya oyuna bir katılayım da. Katılınca geliyorum. Ve arkadaşlar geldim. Sonra o kopyaladığınız en son Google'da o şeyi buraya buraya tıklıyoruz. Sonra buraya o şeyi yapıştırıyoruz ve continue diyoruz. Artık deltanız yüklü ve hileniz de açık arkadaşlar. Bugünkü videolar da bu kadardı arkadaşlar. Başka videoların da gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda bye.